Otur oğlum sen.
Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman.
Ne yaptınız bakalım? Nerelere gittiniz?
Bugün sizlere Bandicam iki bin on dört nasıl sesli video çekilir onu göstereceğim.
Gitmece Hayda.
İlk başta bir kamera ve bir Skype'e ihtiyacınız var.
Hayrola, ne oldu kardeşim?
Ee, Skype'e giriyoruz.
Etrafı vurdurmaya geldik.
Sonra bir arkadaşımıza geliyoruz.
Bizim etraf kalmadı be.
Çağrı kalitesi bilgisine tıklıyoruz.
Anlaşıldı.
Kalite bilgisi.
Demek gene kavga ettiniz.
Tıklıyoruz. Burada mikrofon, e, kamera olmadığı sürece Relative High Definition A diye kalır.
Yok be kardeş. Sadece kavga etmedik mi? E şimdi yok mu kardeş? Yapmışsın bir şey.
Ben onu kaldırırsam video kapanır. O yüzden o devirde kalacağım.
Yapmadım da yapmadım. Tutanları arabayla vurdurtmadım.
Kamera gerekiyor. Herhangi bir kamera olabilir.
Ne baktım kimse rastlamadım.
Benimki U S B iki nokta sıfır kamera.
Yaptım. Yalan mı?
Kamerayı çıkardığınız zaman video çekemezsiniz.
Arabanın kapıyı çaktı gitti be. Satıcı kapısı olmuş.
Yani sesiniz gitmez.
Yani her şey yolunda bırakıp öyle mi?
Audio device yapıp sonra da Bandicam'a gelip e, ayarlar diyorsunuz.
He. Her şey yolundaydı be. Yalnız yolda bir araba vardı.
E, bu, bu, bununla bu olacaktır.
Değişik. Adam ha böyle arabayı yolun ortasına park etmiş.
Ama siz bunları audio device yapacaksınız ve olacak.
Ben de o aracın birine bakardım böyle. Birden onu görmeyince yok.
İzlediğiniz için teşekkürler ve sonraki video.